Aşçıyken ne garip hallere düştüm. Tabağım tamam da bir tuz noksan. Yumurtanın kabuğu çorbaya düştü. İçim ürperiyor. Ya şef olamazsam? Önlüğüm gündelik, ellerim kesik. Haberin olsa da bir bez sarsan. Yemeğim bir türlü pişmedi üstelik. İçim ürperiyor. Ya şef olamazsam? Dün gece rüyamda Somer şefi öptüm. Ne olur bir kere de hayra yorsam. Çıkılmaz bir potanın içine düştüm. İçim ürperiyor. Ya şef olamazsam?
Serhat, şu gözlüğü yatarken çıkartsan mı ya? Çok inandırıcı olmuyor böyle.
Ne var yani? Ayna grubu da güneş gözlüğüyle kitap okuyordu.